Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Piyasa değeri düşük olan, katlama potansiyeli yüksek olan hisseleri incelemeye devam ediyoruz. Ee, hangi hissede kalmıştık? Hissemizin adı Rodrigo Tekstil arkadaşlar. Rodrigo Tekstil hissemiz üç Mart tarihinde bir bilanço açıkladı. Bilançomuza baktığımız zaman yıllık bazda satışların çok güzel artmış olduğunu görebiliyoruz. Fakat bu satışlar net kâra yansımamış durumda. Net kârımız baya baya düşmüş. Öz kaynaklarımızın ve diğer verilerimizin durumu e, gayet yerinde. Fakat net dönem kârı sıkıntılı. Şimdi özellikle bizi ne ilgilendiriyor arkadaşlar? Çeyreklikler bizi daha çok ilgilendiriyor. Firmadaki gidişatı çeyrekliklerde daha iyi gözlemleyebiliyoruz. Çeyrekliklerde satışlarımız, FAVÖK'ümüz ve çeyreklik net karımız gayet iyi artmış durumda. Fakat bir diğer taraftan bakacak olursak öz sermaye karlılığımız eksiye düşmüş. Bundan dolayı da F K değerimiz görünmemekte. F D bölü FAVÖK değerimiz de on rakamın altında olması gerekirken yirmi üç rakamında. Bunda da biraz e, fazlalık mevcut. E, bunun haricinde genel anlamda söyleyeceğimiz şey nedir arkadaşlar? Net satışları ve karı artmış durumda. Bu da bizim için olumlu bir şey. Ee, özellikle satışlar yüzde yüz kırk sekiz oranında bir artış göstermiş. FAVÖK'te yüzde yedi yüz kırk yedilik bir artış yapmış durumda. Yani bu veriler ışığında hissemiz ne yapmış arkadaşlar? Bu veriler ışığında üç Mart'ta bilanço açıklanmış. dört Mart tarihinde hissemiz kırmızı yakmış, aşağıya yönelmiş. Hacimli bir şekilde aşağıya yöneliyor fakat yaptığı hareketin hani çok da hani yapılması gereken bir hareket olmadığını düşünmüş olmalı ki hemen bir sonraki gün yeşil yakıyor ve arkasından üç gün daha yeşil yakıp yukarıya doğru yöneliyor. Bundan ne mana çıkartabiliriz? Bundan çıkartacağımız mana arkadaşlar, bilançoda olumsuz bir yapı mevcut. Neticede biz kâra bakarız. Kâr var mı? Kâr eksiye düşmüş yıllıkta. Ee, tamam bu bizim grafiğimizi aşağıya çekebilecek bir etki. Fakat işte bir sonraki günde neyi fiyatlıyor e, bilanço? E, satış, çeyreklik satışlar ve çeyreklik net karı fiyatlamaya başlıyor. Hani bir kırmızı yakıp arkasından dört yeşil yakmayı uygun görmüş. Daha sonra iki kırmızı yakmasının bir önemi var mı? Yok. Çünkü e, trendimizin, yukarıya giden trendimizin yönü aşağıya e, dönmemiş henüz. Beyaz çizgimizin altında kalın mum ile bir gün kapanışı yaşamamışız. Yani bizim e, Rodrigo Tekstil'deki trendimiz yukarıya doğru devam etmekte. Yukarıya gidişini nasıl sürdürebilir hissemiz? on yedi virgül seksen üç veyahut on yedi virgül doksan yedi. on yedi virgül doksan yedinin üstünde gün kapanışıyla hissemiz yukarıya gideceğini tekrar ifade etmiş oluyor. Bunun haricinde arkadaşlar asıl rahatlayacağımız seviyenin adını verelim biz. Rahatlayacağımız seviye on sekiz virgül yetmiş seviyesinin üstünde bir gün kapanışı ile hissemizde iyi bir rahatlama olacaktır ve yeni durak noktamız kaç olacak arkadaşlar? Yeni durak noktamız da yirmi virgül yirmi altı seviyesi olacak. O seviyenin üstünde bir gün kapanışı ile birlikte nereye kadar gidebiliriz? Gideceğimiz seviyede arkadaşlar yirmi iki virgül yirmi beş seviyesi olarak karşımızda durmakta. Hissemizin geçmişine bir bakacak olursak, geçmişteki rally döneminde hissemiz ne yapmış? Yüzde kaçlık bir yükseliş göstermiş? Ona bir bakalım isterseniz. Hissemiz üç yüz yetmiş beş gün içerisinde üç yüz seksen üç oranında bir yükseliş göstermiş. Yani bir yılda yaklaşık olarak dört katlık bir büyüme daha önce yaşanmış arkadaşlar. Ee, sıkıntımız buradaki F K değerinin görünmemesi, öz sermaye karlılığımızın olmaması bizim için bir sıkıntı. Ama firmada olumlu yönde bir gidişat mevcut. Bir sonraki iki üç ay sonra açıklanacak olan bilançoda arkadaşlar daha da güzel bir yapıyla karşılaşacak olursak yukarıya doğru hacimli yükselişler yine görülebilir. Eski zirvemiz bizim kırk T L'de, biz de on yedi on sekiz T L'lerdeyiz. İki katlık bir mesafe var. Fakat iki katlık mesafenin de dışında bizim beklentimiz nedir? Bizim beklentimiz hemen söyleyelim. Rengimizi de açık mavi yapalım. Bizim uzun vadedeki beklentimiz elli iki virgül sıfır yedi seviyesi arkadaşlar. Bu arada yasal uyarımızı sanıyorum ki yapmadık. Ee, ekrandaki yasal uyarı metnimizin tamamını okuyabilirsiniz. Al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Diyelim elli iki virgül sıfır beş yolculuğuna başladık mı? Başladık ama işte o varış noktasına gidinceye kadar kaç tane zorlukla karşılaşırız, kaç tane zikzak çizeriz, o kısım mevcut arkadaşlar. Ama hissemiz halen zeminlere yakın bir yerde ve halen yukarı gitme potansiyeline de sahip. E, bu yolculuğuna e, tam bir başlangıç yapamamış. E, aslında bu da bir fırsat denilebilir. Ama e, Dediğimiz gibi bazı pürüzler de yok değil. Öz sermaye karsızlığı, yıllıktaki net dönem karsızlığı gibi sıkıntılar mevcut ama bu sıkıntılar bizi sadece birkaç gün oyalayabilir. O birkaç günün sonunda on yedi seksen üç ve on sekiz altmış yedi seviyelerini sırayla aşacak olursak daha güzel seviyeler bizi bekliyor olacak Rodrigo Tekstil hissemizde. Evet, halen kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Ee, daha güzel hisselerle alakalı daha güzel e, fırsatları da görmek isterseniz katıl seviyemizde üyelere özel e, kısma katılabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bizimle kalın.